Evet arkadaşlar, bugün eFootball 2024 yani PES'in yeni bölümündeyiz. Yani mobilden buraya geçtik artık. Seviye atladık. Maalesef. Maalesef değil aslında. Şimdi gol olduğu yapacağız. Ben bunu size sakladım yani bildiğimiz. Direkt atalım hatta. Kolay da. Evet, çerez mayonez patates. Neyse. Üçüncü şeydeyiz. Yani her şeyden bir gelecek ama ne gelecek işte. World Ride aga. Şimdi dördüncü sırada zaten 10.000, iki tane 10.000 DP değil mi? Yok, 50.000 GB ya. <clears throat> Açalım. Ben bu PES'e arkadaşlar çok sık girmiyorum. Yani İlk videosu zaten kanalın. Aldım da. Şöyle. Sözleşme girelim. Önce hadi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. Ne? İki defa Volt Goat. Ha, buradan bak tümünü gör diyelim. Buradan ne isterim? Ronaldo istemem. Bunları hiç istemem. Hakan Çalhanoğlu hariç hiçbirini istemem. Yani Hakan Çalhanoğlu'nda gururumuz olduğu için. Ben üçün dördünden birini isterim ama Hakan Çalhanoğlu ama onu da istemem ya. Ya Maradona ya bir şey. Yani Costacurta hepsinden biri çıksın. Hadi bakalım. Bir daha tümünü böyle yapalım. Eyvallah. <laughs> İptal. Hop. İptal. Hop. Biraz. Haydi bakalım. Ne olur etrafta yeşil yansın. Hadi. Ne olur güzel bir şey. Etrafta yeşil yanınca arkadaşlar çıkmıyormuş. Savic kim ya? Of. Abi yeşil yanınca çıkmıyormuş ya. Ana! Bu kaleci hali mi Giroud'un? Yok, forvet hali. <laughs> Kaleci hali sandım. Neyse. Hem devam. 5 yıldız sözcüğü mü var bize? Bir saniye. Şuradan bakalım. Yok, 5 yıldız yok, 4 yıldız var. Ha, ben bunu ne yapayım? Stoperlerde var zaten. Stoperlerim var ya. Neyse kadro işte ne yapalım? Yedeklere koyalım. İşte, değil mi? Yani. Bir saniye. Yani. Yedeklerde de anasını satayım. Ya olmaz ki. Yedeklere de olmaz. Hadi görüşürüz, bay bay. 102 arkadaşlar kadrom böyle: 102 Messi, Harry Kane, Son, Neymar, Odegaard, De Jong, Munoz, De Ligt, Van Dijk, Hakim olmak üzere. Bir de Ter Stegen. Sonra neyse, o zaman bir maç girelim. Yani boşuna olmasın arkadaşlar. Bir maç girelim. Etkinlik değil, lig ya. Gerçek adamlar karşı oynayalım. Futbol lig ligi. Futbol lig. Herkese karşı oynayalım. İnşallah şey olmaz yani. 9. klasmanda gerçek inşallah gelir. Çünkü gerçek gelmezse <laughs> ha, rakip var ne güzel.
Ya bu gerçek değil. İddiasına bile gerçek değil bu. Evet değil. Of, online oyuncular karşı bir şey yapmak ya. Direkt bak başlamaz arkadaşlar. Dur bir, zaten duraklatmadan anlarız arkadaşlar. Duraklatma, oyuncu duraklatmazsa gerçek şey değil.
Bayern Munich can dream again.
Ben atlıyor, otomatik atlıyor.
The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land.
Normalde olmaz böyle, bakayım. Evet. Böyle olmaz bu. YZ karşı oynayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi Odegaard.
It is time for us all to come together and to believe.
Odegaard. Direkt.
So yet again, Munich expects, and it has every reason so to do.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ben uzaktan deneyeceğim. Aynı zamanda.
Bayern, so often Germany's indisputable champions, the preeminent force has a shot!
Son Heung-min. Son. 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 O ne lan?
They've scored!
Aa. Gol oldu.
What a super start.
Saçmalık.
A total shocker for the opponents.
Saçma bir goldü ama neyse, sıkıntı yok.
Talk about how to wrestle control. That's how you do it.
Son Prime.
Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
Baba alabilir miyim şu topu? YZ kardeşim valla. Bilseydim. Keşke biliyor olsaydım.
An early launch, just as they wanted, just as they hoped it.
Bir de çekiyor. Lan çekecek sandım ya. Bir de YZ gol atarsa var ya, rezil oluruz.
Cross goes in there. Oh, it's a sweet ball, that.
Hem de aşırı.
Thiago Silva spots it and intercepts.
Oğlum YZ benden daha çok top kaptı şu anda. Yani topa sahip olan onlardan daha yüksek galiba.
Joelinton.
Alalım o zaman topu hemen.
Oh, he's enjoyed that.
De Jong şimdi.
He evidently loves the contest.
De Jong. De Jong. Uzaklarda ebenin.
Speculative strike.
De Jong ebenin.
And no one is overly concerned about that.
What?
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Aa, aslında arkadaşlar biz PES'te lig başlatabiliriz yani lig olabilir. 4 kişi Ahmet, ben, Ömer, bir de şey Kahraman yani Dragon.
Isco.
Yani lig atabiliriz.
Abraham.
Güzel olur aslında.
For Joelinton.
Ne? Tabii
He's picked his way through. He's having a go.
bizde bir tek takımı olan iyi Ömer var.
Looking for the runner.
A lot of space here, a real opportunity.
Ömer bayağı iyi takımı. Neymar şimdi. Neymar çekti. Kirpi kafa geliyor.
Neymar, there he goes, motoring forward.
Kirpi. Kirpi şimdi. Kirpi bir daha çekti. Kirpi.
And trying the shot!
Kirpi. Oha.
Now, who's going to be first to this?
Keşke biraz sola çekip biraz atsaydım.
Can't be expected to deliver anything better than that.
Ver lan işte.
This is heroic keeping.
Hadi ümidileri laf ediyordum. Bakayım ben nasıl oynayacağım. Şimdi son yok mu? Ben arkadaşlar uzakların adamıyım.
Son Heung-min. Can he put it away?
Mesela yani.
Oh, fine stop from the keeper.
Son Heung-min really must be thinking what he has to do to score there.
Ben öyle bir şey demedim. Şimdi şöyle bir Odegaard kullandı.
Bayern Munich with their first corner, the first in the game for either side, actually.
Son Heung-min. O da Munoz.
He's got the shot away!
Ah be abi. Baksana sakal anasını satayım.
Volleyed effort.
Well, I think his mind was made up the way that ball arrived, and I certainly admire his willingness to hit the volley.
Yaşlanmış gelmiş futbol oynuyor. Arkadaşlar. Başlıyorum. Cem, Sevin Barış. <laughs> Murat, burası son olarak Serkan, Erkan, Mehmet, Ahmet.
And it's hoisted clear.
Başka kim vardı?
And here's Neymar.
Mehmet, Ahmet, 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 Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Real chance! He has done it!
Ha ha.
And with That goal comes comfort.
7. Bak.
And that is fabulous.
<laughs> Pastacı. Neyse.
A true beauty of a goal.
Harry Kane. Oh my goodness.
Well, the ball flight may be unpredictable.
Surely this time it's loose.
Messi. Harry Kane.
Could
Neyse.
No, not the best of headers.
Ne diyorum ben? Aa! Sen takımı almıyoruz bir saniye lan. Oyun planı. Rakip bilgisi bak. Hep bu şey geliyorsa evet aynı. Geçen bizim bak beleş bilenlere bu arkadaşlar bildiğimiz şey yani böyle nasıl diyeyim. Hep YZ geldiğinde şeyde bu takımla gelir yani. Onu ben geçen maç girmiştim, aynı takımla gelmişti.
Fran Garcia.
YZ yani bildiğimiz YZ.
That is good pressure, just hounded him off it.
Şimdi Odegaard. Odegaard aldı topu. Odegaard çekti sola. Oy hadi be.
Ball has bounced loose now.
Beşik attı, çok iyi ama ya. Keşke devam edebilseydim.
Could move up a gear here.
Van Dijk. Girdi oldu. Van Dijk söktü.
It's run loose. Who's going to get there?
Neyse. Dumfries. Ne just I.
Bayern Munich have their third corner.
Odegaard. Ah be abi izlenmedi.
And that has been cleared.
Son Hello Neighbor videosu izlenmedi arkadaşlar. 30 falan izlendi. 36. İyi izlenmemiş ki.
Munoz.
Benim Hello Neighbor ilk videom şey, ilk videom değil.
He's tried one! That's a half-decent try.
Hangi videoydu o?
Well, that's confidence for you.
Yani ikinci bölümüydü herhalde.
Distance doesn't even bother him.
İkinci bölümü şey bir kaç izlenmişti? 1600 mü ne? Bayağı iyi izlendi. Tabii Ümidiler 20.000 izlensin. Bırakıyoruz. Şey yapmıyoruz. Nasıl satayım?
And out to safety.
Hayata
Great defending, strong and determined.
bizim de 20.000 izlensin bırakalım yani.
He'll try from distance.
Bak bu video tamam mı?
Oh, denied brilliantly!
Yeah, he was well placed to deal with that.
100 like alsın. Bir daha çekmiyorum PES. Her dediğinizi yapacağım. Ya da en çok şey yapacağım. Nasıl diyeyim? En çok yani yorum atın. En çok yorumu ya öyle olmaz. Öyle şimdi biri girer 10 hesaptan falan like atar, olmaz öyle. Tamam bu video bildiğin tamam mı? 3000 izlensin. Artı şey alsın, 100 like alsın.
In with the challenge.
Bir daha YouTube'u bırakıyorum ya da YouTube'u şey satıyorum 100 TL'ye.
He's under a lot of pressure there. Neymar. It's Neymar!
YouTube hesabımı. <gasps>
He's missed, but not by that far.
Şaka gibi lan.
Neymar has taken on too much there.
Abi şuradan vurdum be.
That isn't one of the areas he thrives on.
Ya abi. John Fry. Hadi be. Of.
So their fourth corner of the game.
Tamam 100 like alsın, 3000 izlensin. Tamam mı? Ne yapayım biliyor musunuz?
Referee has taken his time, but it is going to be another corner.
Ya da oğlum YouTube hesabımı satmam. Takipçilerimi bırakmam.
Bayern Munich, they're up to 5 corners now.
Ne yaparım? Ben bir hatta çekiliş yapıyorum ha.
In for a header!
Çekiliş. Ne çekilişi biliyor musunuz?
Just off target.
Yorum atan kişilere şey birinden çark çevireceğim.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Birine
Excellent challenge there, uncompromising.
Birine 10 abone gönderiyorum hadi. Öyle çekiliş bu 10 abone arkadaşlar, bize telefon falan yok.
Now it's Abraham.
Ayıp söylemesi biz kendimiz alamıyoruz. Yani.
Can he get it through? Now it's Kane.
Harry Kane kaçtı. Ananı Harry Kane sen ne kadar yavaş. Oh, yavaş. John Fra. Oh my god, Munoz. Batuhan Ebe'nin. Ben konuşuyorum da yalnız oynamıyorum ha. Böyle olmaz.
Son Heung-min gets a good foot in there.
Son. Şimdi o zaman bir oynayalım arkadaşlar yani.
Son Heung-min was alert. Fires from distance.
Oh, Odegaard.
Standing! A finish of true class!
Odegaard. Ho ho ho. Yani buna gol sevinci yapıyor ayıp söylemesi de.
And they are cruising away.
Oh, çok iyi attı be.
You could play for any team in any league in any land in the world, and you would never strike a ball more purely than that.
Odegaard. Odegaard. Süper gol.
Well, I was struck with a level up from Venom. Power and control aren't easy to pair up, and that was an exception.
Süper gol. Oo. Bir de giriyormuş. Ya abi çok basmayacaksın ya şu power shoot'ta.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
Ya arkadaşlar ben power shoot diyorum. Sen shoot demiyorum da power shoot. Yani FIFA'dan kalma ama. Tabii. Ben FIFA'cıyım.
And it's Isco.
Yani PES severler. Ezeli Rebah'e ebedi dostluk.
Looking wide.
You can never be short of runners into space.
Son. Gelişine bismillah.
Struck first time. Rising over the bar.
Trossard yok mu bende? Trossard.
Yeah, but you only need to look across to the sideline to see what one makes of that, Peter.
Trossard ra. Arsenal. Hayata City maçı öncesi Aduka Aduka'na uğruyor.
He's shifting through the...
Uzak mesafe.
Has a look and has a go.
Odegaard. Hadi be. Direkt olsa kadar çok gülerdim.
And the keeper's well positioned.
Yeah, he's disappointed with himself, but at least his boss is applauding the effort he made.
Amacım değil. Uzak mesafe. Dur lan.
Jemison. It's half time here.
Oh.
So you hear the chants of easy, easy, and those are entirely justified.
Yes. <laughs> Erik.
3-0 after 45 minutes, and it is hard to believe that there won't be more after the break.
Kesinlikle. İp var. Batuhan İbni'nin.
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround.
Hayır bakalım. Uzak mesafe Harry Kane.
Bayern Munich are cruising it at half-time, 3-0 ahead.
Harry Kane bırak. Şimdi uzak mesafe. Messi.
There's the hit!
Messi.
And more, and more, and more!
Oh my goodness. Messi. Harry Kane.
Players ecstatic, fans delirious.
Aston Villa çıkarıyor. Messi.
This is utopian.
Messi, oh my god. Neyse.
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
<clears throat> Uğraşamam.
Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net.
Ben ne diyorum arkadaşlar sabahtan beri gerizekalı. Hayır.
Bayern Munich tear their
Sen artık naza çekme kendini bak.
They are utterly ruthless.
Bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine ama
We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly from those guys up front.
Of kocaman maçta yine bir tamam hatta.
Yeah, and it just, I suppose, Jim, denies the others.
O to to to.
And he's had a hit!
Uzak mesafe Messi. Messi! Oh my goodness! Lionel Andres Messi Küçük.
And so clear that one side are so much better.
Messi çekti top Messi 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 Messi.
The scoreline entirely justified.
Bu kadar basit.
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option.
Ben niye bağırıyorum? Çünkü oyunun sesi size fazla gelebiliyor arkadaşlar burada. Messi!
And he's done it again. He's got his second.
Televizyon sesini kısayım. Bak 1'e düşürdüm. 1'e düşürdüm arkadaşlar sizin için. 2 7 1 yaptım.
Things looking so easy, almost too easy here.
Çok çekildi.
No doubt as to who has the momentum here now.
Wiggle
The only doubt is how many is coming.
Messi. Messi benim.
Belts one. Oh, there was plenty on that.
Bayern Munich were again presented with an opportunity to break and looked very, very threatening.
Oy. Şimdi hani elimde patlayacak bu.
Oh, that is asking for trouble.
Tamam vurmayacağım.
Turns and goes back.
Uzak mesafe De Jong.
He'll try from distance.
De Jong. Oh my goodness.
What a hit!
De Jong.
What a hit!
Artık sevmiyorum ya.
A rocket and some!
Kolay goller.
A finish right from the top drawer.
Uzak mesafe. Harry Kane.
And it adds further to a heavily one-sided scoreline.
Harry Kane. Kaleci.
This is getting punishing.
Ne oldu lan?
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is...
Ne oldu lan? Ha? Uzak mesafe Harry Kane. Harry Kane.
Kane!
Gol.
Magnificent!
Saygı. Saygı.
Oh, it really is a finish of the highest order. And this is getting ridiculous, borderline crazy.
Kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Tamam. Güzel.
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them.
Ne diyorum ben ya? Of. Arkadaşlar kusuruma bakmayın siz benim. Uzak mesafe.
Oh, that's really winded the opposition.
Son.
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
Son. Son. Aa! Oha!
But they'll need to do that pretty quickly.
O kaleci Süpermen'e mi geçti, bana öyle geldi bir saniye.
It's composure from here.
Isco'ya bak, bak Isco'ya bak.
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
Oha. Bir saniye ya, göster göster ama ya.
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury related here. I think it's just all about the push for a goal now.
Of olamaz. Arda çok sinirli. Arda ne yapıyorsun?
Has got rid of that.
Arkadaşlar böyle konuşmak zorundayım. Neyse. O sesi bir daha yapmayacağım. Oh, my name is My name is Optimus Prime.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Oh. Benim canım acıdı. Uzak mesafe Delight.
Fires from distance.
Delight. Neyse.
Yeah, it seemed the right range, and I guess it was worth a try.
Çok şımardım. Farkındayım. Benim tatildeyim. Diyor gibiyim. Şimdi uzak mesafe.
Oh, facing up to his adversary.
Messi. Messi.
Speculative strike.
Dra.
Well, he caught that pure, but no end product.
Direkt olmadı bu arada.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Özgüveni tamam eksik afin. Ayak izlerini bile yapmış adamlar. Bu kadar gerçekçi olmaz.
Joelinton
Odegaard. Canım acıdı. Vallahi canım acıdı bu sefer. Aa, aa düşünemiyorum. Neyse. Hakimi indirdi. Harry Kane. Harry Kane.
has a look and has a go.
Aa kaleci. Son Heung-min.
Nicked it back promptly.
Son çekti topu Son. Oynadı.
Hakimi.
O da oynadı.
He'll try from distance.
O.
Oh, impressive strike.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Well, at least he's not short on confidence.
Eyvah Tufan, eyvah.
Trying from that sort of distance, why not?
Eyvah. Eyvah Tufan mı geliyordu orada?
So there's going to be another change here.
Tufan mı? Ozan mı? Bilmem, hatırlamıyorum.
The message is clear.
Harry Kane, oh my god goodness.
He's put his foot right through that one.
Gol olmadı, what the hell?
Look, it was achievable, Peter, but it needed his best.
Arkadaşlar biraz İngilizce geçireceğim. Yes no. Bak çok iyi İngilizce konuşuyorum. <laughs> Yes no. Okay, maybe, okay. Hi guys.
Joelinton
Uzak mesafe Odegaard.
fires from distance.
Odegaard
Oh, he really got hold of that.
Well, we were anticipating this.
Arsenal. Hayata City maçı öncesi adık adıkına uğruyor.
They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
Hadi be kardeşim. Bayılmış.
Hoisted upfield by the keeper.
Neyse. Özgüveni tam eksik. Ha, canlı açabilirim arkadaşlar.
And it's Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar Junior everybody.
Oh, that's delightful.
Uzak mesafe Neymar.
And now the hit!
Neymar! Oh my god.
Oh, screamer!
Oğlum niye ben böyle gol atıyorum lan?
That is a gem!
Çok
An absolute gem!
Neymar çekti burada Neymar.
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
Çekti yine boom. Pat. Uzak mesafe.
Look, all they want to hear right now is the final whistle.
Bunu uzat.
They've been humiliated.
Son vuruyor. Kaleci çıkarıyor.
Speculative strike. Oh, great effort, but he's produced a save to match.
Arsenal.
No, it's a fair attempt.
Hayatta City maçı öncesi aduka adukuna vuruyor.
I think he felt he could line one up there. The odds were never really in his favour.
Odegaard şimdi ortasını yaptı. Arka noktaya Neymar.
Point blank header!
Aduka adukuna uğruyor. Eksik afini avucuna almış seni. Biz Messi, Messi. Dur orta sahaya gideyim de kaleci açılsın biraz. Heh, açıldı zaten.
Belts one. Oh, the ball's run loose here.
Hadi be, hadi be abim.
Opts to play it back.
Neymar.
He's had a shot!
Trossard, Trossard arka direk.
Well, he caught that pure, but no end product.
Bayern Münih Hayata City maçı öncesi adık adıkına vuruyor.
It was a first touch to die for, and it set him up beautifully.
Ah be, arka direğe çarptı. Avucuna almış seni besbelli.
More and more pressure on the ball here.
Şimdi uzak mesafe Neymar.
Speculative strike.
Neymar. Var ya az önceki gibi bassam çok iyi olurdu.
Oh, impressive strike. Oh, they could be caught out. Shot a goal!
Ecelli kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
And he hits the net. How many, just how many?
Özgün tamam. Ben niye bu şarkı değil?
The gulf in class is vast.
Her videoda bir şarkı söylüyoruz. Hayır. Çok iyi.
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
Çok iyi. Harry Kane yine Harry Kane. Ne oluyor lan?
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Evet arkadaşlar bugün şu of dın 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 Van Dijk be. Of be abim. Hadi be. De Jong var lan orada.
Oh, that's a vigorous challenge.
Yine De Jong lan.
And now the breakaway.
Son bu sefer.
He'll try from distance.
<laughs> Var ya ben olsam yere düşerdim orada be. Nasıl alamış bunu lan? Dog is dead. IShowSpeed. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? WWE de gelebilir. Yani WWE şey hani WWE 2K 23 24 mi ne?
It's a pretty loose pass. Odegaard has a look and has a go.
O gelebilir. 23 alacağım ama ben 24'te çünkü ne John Cena var ne Randy Orton var, hiçbir şey yok.
No, got right underneath it.
Ben 23 almayı tercih ediyorum. Yani John Cena, Randy Orton, Big Show gibi isimler var.
Odegaard fires from distance.
Aynı zamanda yani John Cena'cıyım, ayıptır söylemesi.
Oh, there was plenty on that.
John Cena. Camide 5 yaşındaki camide 5 yaşındaki çocuğa şey gel bir şey olmaz, canın acımaz demişimdir.
Belts one. And the assistant referee rightly gives him offside.
RKO artı John Cena finisher çektikten sonra benim hayvanlık seviyem. Ha bir kere öyle bir şey yaşadım bu arada.
Thiago Silva. Jemerson.
Şimdi Messi ya bitirme lan.
Added time is up, and there goes the whistle. Ah, this is a side which is purring, picture perfect, a win they will relish, having pulverised what was put in front of them.
Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda bitsin. Yani çok uzun oldu mu bakayım. 21 dakika 7 saniye. Neyse o zaman bu videoda bitsin arkadaşlar.
It was a pulsating performance.
Seviyorum arkadaşlar.
Son Heung-min picking up the man of the match award.
Görüşürüz. Bay bay.